Sen niye aldın o zaman? Seninki
Bir fotoğraf alıp öyle gitseydik resim alalım sonra.
Hadi alalım.
Arkadaşlara şöyle bir
Öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için ben ve yol arkadaşlarım hepinize hoş geldiniz diyoruz, şerefler verdiniz. Değerli konuklar, bildiğiniz gibi Ticaret ve Sanayi Odası seçim süreci başladı. Bu süreci daha aktif ve organize sürdürebilmek için biz de seçim ofisimizi oluşturduk. Sizlerin katılımıyla da bugün inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Allah kısmet ederse bizler de 22 Ekim 2022 tarihinde olacak seçimin dahili olacağız. Tabii bu yarışta yalnız değiliz. Başka aday arkadaşlarımız da var, rakiplerimiz de var. Huzurlarınızda hepsine buradan başarılar diliyorum. Umarım sonucun kentimiz için, geleceğimiz için çok daha faydalı olur. Bu seçim süreci yaşanırken kırıp dökmeden birlikte yeni ve güçlü bir Van'ı inşa etmek adına bizler de bu sürece dahil olduk. Hiç kimseyi ötelemeden, ötekileştirmeden kent yararına birlikte hareket eden bir anlayışı da hakim kılmak istiyoruz.
Sahipsiz Van kalıbını artık yıkmak istediğimizi, Van'ın gerçek sahiplerinin gençler ve kadınların da olduğu, Van'ı Van yapan gerçek bileşenlerin bunlar olduğu, ortak bir geçmişe sahip olduğumuz gibi, geleceği de ortak bir şekilde inşa etmek için kentin bütün dinamikleriyle birlikte ve herkese, her kesime fırsat vererek ben değil biz anlayışıyla bu kurumu yönetmek istiyoruz. Kendi kişisel çıkarları peşinde değil, toplumun faydasına samimi ve şeffaf bir yönetişim anlayışıyla yönetmek istiyoruz. Ticaret ve sanayi odaları kentlerin en büyük çatı örgütleridir. Ancak diğer bileşenleri dışlamadan gücünü bu birlik ve beraberlikten, dayanışma anlayışından alan bir mantıkla gerçek bir kent lobisi görevini daha etkin yapabilir. Bizler de ikbal ve istikbal beklentisi içerisinde olmadan samimiyetle bu kurumu yönetmek istiyoruz. Toplumsal bütün meselelere duyarlı, diğer dinamiklerle birlikte dayanışma içinde ve ortak akıl ile yönetilen bir TSO, kenti yeni genç kuşaklara ve vizyoner, aktif, akılcı jenerasyonlara alan açan bir TSO, etkin bir kadın girişimciler kurulu ile oda faaliyetlerini kentin kadın girişimci sayısını arttırarak hem model olacak hem de cesaretlendirecek projeler yapan ve proje desteği sunan bir Van TSO ile toplumun vicdanına sessiz kalmayan, tarım ve hayvancılığı bölgeye uygun gerçekler ışığında yapılabilir kıldıran, en büyük gelir kapısı olan turizmi önceleyen, İran, Irak gibi pazarlara açılan, uluslararası işbirlikleri kovalayan bir TSO ile başka bir Van mümkün diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Avukat kızımız da ben sonra öyle
Evet, tamam.
Ya Allah, bismillah. Bismillah.
Teveccühünüzden dolayı teşekkür ederim.
Hangi
Bu haberci.